Scudetto Yarışı'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Olcay abiyle birlikte Serie A'da haftanın maçları konuşacağız. Güzel maçlar, ilginç sonuçlar var abi. Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Mert. İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hemen abi flash maçımızla başlayalım. Juventus Inter'i konuk etti ve Kolo Muani'nin e, resitaliyle e, Conceiçao'nun golü ve gelen üç puan ki kaçan ikinci gol fırsatları da var. E, direkt etki etmiş gibi duruyor abi Kolo Muani Juventus'a. Inter'i de yıktı.
Direkt etki etti, doğru. Inter'de yaktı. Bir Dünya Kupası alamadı ama ondan sonra her şey şimdilik yolunda gidiyor. Vallahi Inter çok kaçırdı ya. Atamayana attılar biraz, öyle oldu. Ee, Inter ilk yarıda oyunun da hakimiydi. Ara ara Juventus'un etkili olduğu anlar oluyordu ama bariz bir şekilde pozisyonları bulan Inter'di. Ee, çok kaçırdı. Ee, ikinci yarıda öyle başladı ama ilk yarıki gibi değildi Inter. Sonuçta biraz yoruldu. Çok kolay değil Torino deplasmanında sürekli baskıyla oynamak, gol pozisyonuna girmek. Ama Juventus ikinci yarı daha da etkiliydi. Ee, ama Inter hiç e, halinden vazgeçmiş şey durmuyordu. Bir geri vites atmışlığı yoktu. E, geliyordu ama Kolo Muani'nin harika işler çıkarması, o gol e, zaten savunmasıyla bilinen Juventus'un işini kolaylaştırdı. Inter de demoralize oldu. Çünkü çok kaçırdı yani, böyle garip garip goller kaçırdı. Ama Juventus'un da bir sıfırdan sonra rahatladığı çok belliydi. Çünkü Inter iyice açıldı. Juventus için alanlar çok fazla oldu. E, ve golden sonra hem savunmasına güvendiği için Juventus hem de Inter çok açık verdiği için hani bu bir sıfır görünce biraz şaşırdım. Hadi ya, Juventus ikiye atmamış mıydı falan dedim yani. O derece pozisyonlar bu.
Bazı topraklarda bazı güller bazı topraklarda yetişmiyor ama abi. Kolo Muani Fransa'da P S G'de yapamadı. Kendini buldu Juventus'ta diyebilir miyiz?
Abi P S G'de istenilen şeyi Neymar, Messi ve Mbappe de yapamadı. Yani Şampiyonlar Ligi'ni getiremedi.
Ya onun dışında da çok büyük etki uyandırdı mı?
Onlardan iste... Kolo Muani mi? P S G.
Yani ş-, evet, şu an Napoli'de yap, Juventus'ta yaptıklarını yapamadı.
Abi, abi Kolo Muani'nin kovusu geçmiyordu ya. P S G'de. Kovusu geçmiyordu abi. Adam yoktu. Yok hükmündeydi. Serdar Aziz gibiydi ya. Fenerbahçe'deki. O yüzden şey, e, tabii ki de çok iş yaptı. Ama dediğim gibi P S G'de Neymar, Mbappe, Messi şeyi getiremedi yani. Şampiyonlar Ligi'ni getiremedi. Çok da kıstas e, olarak bakmamak lazım. Şu taş gibi.
Inter nasıl etkilendi o yarıştan abi?
Abi çok fazla puan farkı açılmadı. Ama bence en az bir puan alması gereken maçtı. Hem bir puan, bir puandır felsefesinden yola çıkarak hem de demoralize olmayacaklardı. O yüzden bir puanla şampiyonluk kaybedilmez. Hele Juventus'a karşı alamadığın bir puanla şampiyonluk hiç kaybedilmez. Demoralize olmuşlar mıdır? Olmuşlardır ama kötü futboldan ziyade nasıl atamadık diye. Bence şansları hala açık.
Napoli'de bayağı sakatlar var çünkü.
Evet. Abi Roma yani sürprizi yapmaya devam ediyor. Gerçi artık bu maçı kazanması bekleniyordu Parma deplasmanında ama ya rayına oturdu mu sence ligde? Ee, en azından is- sürpriz kayıplar yaşamaz gibi diyebiliyor muyuz?
Bir Napoli'ye kaybetti Ranieri ilk maçında.
Ki Soule ile gol attı biliyor, gördüm mü bilmiyorum.
Sonra
Soule'nin golü çok güzeldi.
ben
Tabii bu da çok izlemediğimiz maçlardan biriydi ama frikik golü çok estetikti.
tek tek izlemediğim maç. Hayret, Soule'ye şans verdiler ha. Ne oldu gökten?
Evet.
Ne yağdı, taş mı yağdı, bir şey mi oldu başlarına? Ee, şöyle söyleyeyim. E, Roma Ranieri ile önce e, Napoli'ye deplasmanda kaybetti. Sonra Atalanta'ya sahasında kaybetti. Ondan sonra galibiyet, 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 beraberlik, galibiyet, beraberlik derken bir seriye taktı. Ee, iki şey var bu seride. Bir, çok güzel fikstür. Ee, iki, bazı maçlarda şansı yaver gitti. Yani ıkına kıkına biraz şansı yaver gitti. Bu maçta Parma on kişi kalmasa böyle olur muydu? Yine olurdu. Çünkü şöyle söyleyeceğim. Ben maça izlemedim deyince hakkını vermediğim için izlemedim. Yanda açıktı. Hakkını ver, veremeyeceğim için izlemedim dedim. Yanda açıktı. Genellikle düşük tempoda ve Roma'nın elindeydi benim gördüğüm kadarıyla ara ara. Sonra on kişi kalınca ve gol gelince bunları sonra öğrendim. Zaten bakmadım da maça. Başka şeylerle, başka maçlarla uğraşıyorduk. Başka yayınlar için. Ee, ama Roma fikstürün kıymetini bilsin. Ee, güzel gidiyor. Ee, ilk dördü, ilk beşi hala konuşmuyorum Roma için. Avrupa'ya gidebilir mi? O bile soru işareti hala ona rağmen. Düşün artık nasıl bir vahim durumdaysa o kadar galibiyet, galibiyet ve beraberliğe rağmen Roma tam da yoksa şu, şu e, seri yapan takımın şu anda dördüncü falan olması lazımdı normalde.
Konferansa gider sanki abi ya.
Abi nasıl gidecek? Hemen söylüyorum. İlk üç belli. dört sıralamasız önemli değil. dört Juventus, beş Lazio, altı Fiorentina, yedi Milan, sekiz Bologna, dokuz Roma. Hadi Roma Bologna'yı geçsin, sekiz şey Roma.
E, tamam.
sekizinci takım konferansı nasıl gidiyor? dört takım Şampiyonlar Ligi, ee, bir de İtalya Kupası'nı alandan hadi ilk baştakilerden biri alsın. İki takım da UEFA, altı, yedinci de konferans.
İşte abi ülke ülke puanı ilk İşte ben öyle olur diyorum.
Ancak heh, beş takım, beş takım
İtalya takımları bunu yapıyor çünkü.
abi daha geçen sene ilk defa yaptı. Yapıyor diyorum da daha geçen sene ilk defa yaptılar. Bu sene ne olacağı belli değil. E, o yüzden ancak Şampiyonlar Ligi'ne beş takım sokarlarsa sekizincinin bu
Bir de Avrupa Ligi'ni falan alırsa Lazio falan.
İşte biraz onlara kaldı. Kendi performansına değil. Buradan da yine aynı yere varıyor sanki. Kendi performansıyla bir yere gelemeyecek. Başkasına bakması lazım.
Peki abi, e, sen de aslında maçtan önce güzel maç olur dediğimiz, e, maçlardan biriydi. Como Lazio'ya dediğin gibi Milan'a yapamadığını Fiorentina'ya yapabilir demiştin. Öyle de oldu. E, ben iki sıfırlık bir mağlubiyet beklemiyordum kendi sahasında. Sen nasıl değerlendirirsin?
Açıkçası Como oynadığı oyunla bağıra bağıra geliyordu. Hani şimdi burada yanlış anlaşılmasın. Milan örneği veriyoruz. Hani izleyenler de biliyor zaten biz Milanlıyız. Milan diye sadece Milan diye program çekilen de bir kanal. Ee, büyük iş başardı Milan Como deplasmanında. Çünkü Como kaybettiği, puan kaybettiği maçlarda da Juventus'a karşı olsun. Ee, yani bangır bangır geliyordu adamlar top oynuyor. Hani deriz ya bu takım top oynuyor. Hani futbolla çok ilgisi olmayan birisi dahi televizyonu ya bir aktivite geçireyim deyip hani belki de bu oyundan zevk alırım, beni güzel vakit geçirir diye açtığı zaman Como'nun maçlarından zevk alan. Como gerçekten topla oynamayı çok iyi yapıyor. Anlatabildim mi? Yani ee, ve bunu içeride dışarıda fark etmeksizin yapıyor. Ve Fiorentina da bunu yaptı ve Fiorentina buna cevap veremedi. Yani Como'nun bunu yapacağı belliydi. Burada Fiorentina'nın cevap vermesi bekleniyordu. Ama açıkçası Fiorentina'nın gücü Como'nun toplu oyununa cevap vermeye yetmedi. Ve e, çok da sıkıntılara girmeden maçı kazandı. Güzel, yine keyifliydi maç. Her ne kadar Fiorentina çok etkili olamasa da kıran kırana geçmedi açıkçası. Hani Como sindirdi Fiorentina'yı bence. Benim düşüncem, benim gördüğüm.
Milan abi Verona'yı tek golle geçti.
Hı hı.
Aslında yine, e, zevksiz bir ilk yarının ardından, e, oyuna Alejandro Jimenez'in girmesi, Alex Jimenez'in girmesi bir hareketlilik kazandırdı. E, ardından ne abi? Kazandırmadı mı?
Abi sen nasıl bir husumet var senin Leao ile aranda ya? Lan Jimenez girdi de Jimenez'in yanında ben de mi girdim? Leao girdi. Ya bu nasıl bir husumettir ya?
Abi Leao da gol, o, abi gol pozisyonu dışında çok
Abi ben de bekliyorum Jimenez girdi. Ulan diyorum başka maçımı izledim ben. Leao'yu rüyamda mı gördüm Verona maçında?
Abi Jimenez'in yaptığı hareketliliği Leao katmadı. Yani, e,
E tamam da bari Leao da girdi oyuna de be kardeşim. Bu kadar husumet.
tamam, maçı değiştirme etkisi olarak söylüyorum. Ben beş değişikliği de söylemiyorum ki ama takıma
Oo. Allah seni Milan yönetimine gir sokmasın abi. Adamı kadro dışı.
abi tak abi takıma büyük katkıyı kim verdi?
Jimenez oyuna girdi dedi.
Jimenez verdi oyuna girince.
Abi bari maçı izlemeyenler için bilgiyi ver. De ki Jimenez ve Leao değişiklikleri falan diye bahset. Sonra Leao'yu yine göm. Abi sen adamı yok sayıyorsun ya.
Abi beş değişikliği de söyle dedim ki sanki dört değişikliği yaptığımda Leao'yu söylememişim gibi yapıyor.
Ya Mert'ciğim ikinci yarıya kaç oyuncu değişikliği yaptı Milan?
iki.
Başında, ikinci yarının başında kaç?
iki.
Şimdi moderatörsün. Yılların moderatörsün. Yani e, üç yüz tane kanal yönetiyorsun. Ama kalkıp da ikinci yarı Jimenez ve Leao değişiklikleri ve tabii ki de Jimenez'in etkisi. Yani bunu ben mi söyleyeyim yani? Abi Leao'yu sen yok sayıyorsun ya. Bari oyuna girdiğini söyle çocuğun ya. Abi ne yaptı bu çocuk sana?
Abi asistinde söyleyeceğiz. Asist de söyleyeceğiz zaten.
Jimenez oyuna girdi diyor ya.
Asistinde devam ettiremedik.
Jimenez oyuna girdi. Ya Jimenez girdi, Leao girmedi mi abi?
Abi de asisti yaptı, söyleyeceğiz. Dinlemiyorsun ki.
Hayır abi sen cümleyi bitirdin. Bekledim. Israrla bekledim. Oyuna girenleri söyleyecek. Jimenez oyuna girdi dedi ve Jimenez'in katkı. Abi bir Leao da oyuna girdi desene ya.
Neyse abi, Jimenez'in hareketliliğiyle, e, gelişen atakta verdiği pas. Leao güzel gördü boştaki Jimenez'i, Santiago'yu.
Leao ne zaman oyuna girdi? Maçları izlemeyenler için soruyorum. Leao oyuna ne zaman girdi?
İkinci yarının başında girdi abi.
Kimle girdi oyuna?
Alex Jimenez'e girdi.
Abi bunu söyle ya. Bu kadar düşmanlık olmaz abi ya.
Santiago boş ağlara ağ, topu gönderdi ve Milan'a üç puanı getirdi. Ee, nasıl değerlendirirsin mücadeleyi?
Bir. Milan fantastik paslar yapması artık. Çok fazla fantastik pas yapmaya gerek yok. Pas yapılır ama fantastik pas da bir yere kadar. Bunu yapmasın. İki. Şut çekilir. Şutu seven oyun, şutu çeken oyuncu da severim. Ben de şut çekmeyi severdim. Ama olmadık yerlerden olmadık şutları artık denemesinler. Bunlar hiçbir dünkü çocuk değil. Kaç yıllık topçular, bilmem kaç maçlık e, şeyleri var bacaklarda, geçmişi var, dakikaları var. Olmadık şutlar çekmesinler. Üç, şu ortayı artık bir vazgeçin. Yani kafanızı kaldırmadan artık bir vazgeçin ya. Bir yerden gönderin. Ya da yapmayın orta. Tekrardan otuz metre topu geri atın. Bu üçünü yapmasın. Yapacakları söyleyeyim. Bir, artık biraz daha fazla topla birlikte ceza sahasına girsinler.
Dikine.
Topla, topla birlikte ceza sahasına girsinler biraz daha fazla.
Aykut Kocaman futbol oynamasınlar diyorsun yani.
Abi e, Aykut en azından Aykut'un oyununda fantastik suçlar, şey şutlar yoktu. E, garip garip ortalar yoktu. Yani dediğim gibi şut, orta ve pas. Bunları yapılır. Ama fantastik pas tabii yapılır. Şutlar tabii denenir. Ortalar tabii yapılır. Ama abi Milan bunu suyunu muyunu her şeyini çıkartarak yapıyor ya. Ya yapmayın artık bu kadar saçma sapan şeyler ya.
Sanki içeride hala Giroud varmış gibi.
Bir topla girmeyi öğrenin artık şu ceza. Tamam Guardiola gibi de pas manyağı yapmayın izleyenleri de. Ya bir iki, iki topla da girin abi ceza sahasına. Diyeceğim bu kadar abi Milan için. Yok abi diğer türlü ne?
Bakalım abi neler bekleyecek. O zaman haftanın maçı Lazio Napoli iki iki sona erdi. Napoli zirve yarışında yer aldı. Ee, o da şansını iyi kullanamayan takımlardan biri ki yakın zamandaki Inter Napoli maçına çevriliyor gözler.
Ee, kusura bakma, Napoli şansını iyi kullanamadı dedin değil mi?
Evet.
Ben katılmıyorum çünkü hem eksik kadro hem de taş gibi bir Lazio ile oynuyorlar. Yani buradan bir puanı iyi çıkardın Napoli. Çünkü tekrar diyorum, Napoli eksikti. O yüzden hoca sistemi değiştirdi. E, Raspadori'ye şans verdi. Lazio'da değişen hiçbir şey olmadı. Yine oyuna hakim Lazio'ydu. Yine tempoya, topa hakim. Ceza sahasında şu Milan'ın yapması gereken işler dediğim Lazio'ydu. Yarı sahayı alan Lazio'ydu. Ama Napoli o Conte'nin dikine çabuk paslarla pozisyon bulması, topla haşır neşir olmamasıyla gol buldular. Ee, peşinden talihsiz bir kendi kalesine gol ve Napoli tabelada öne geçirdi. Ama e, maç hiç Napoli'nin şeyi değildi yani. Yani bu Napoli kazansaydı çok acayip iş yapmış olacaktı. Çok ekstrem bir iş yapmış olacaktı. E, Lazio açıkçası şey e, bir puanı nasıl diyeyim, en azından bir puanını kurtardı. E, yoksa bu maç Lazio e, alabilirdi. Ama tabii e, Conte'nin tecrübesine bence iki puanı kaybetti diye düşünüyorum. Napoli için büyük bir kazanç.
Abi Conte'nin bugün Calcio paylaşmış bir sözünü gördüm. Bilmiyorum katılıyor musun? Ee, demiş ki e, yani eşinizi yanlış seçebilirsiniz ama forvetinizi ve kalecinizi yanlış seçemezsiniz.
Kimle seçecekmiş forvetle kaleci? Anlamadım.
Yani hata yapma lüksün yok diyor forvet ve kaleciyi seçerken.
Hay, aa, eşi de eşte hata yapma var. Evet, konuşmuş filozof. Ee, doğru. Doğru. Ee, ama Lukaku'da Meret'te yanlış tercihler değil.
İşte doğru tercih. O da onu söylüyor işte övdüğünü.
Evet. Evet, evet. Yok, yok. Evet. O yüzden e, bir puana sevinmesi lazım.
Ee, Lazio ilk dört e, yarışında nasıl gördün? Kay bu puanı.
Bence, bence en kuvvetlisi şu an için. Tecrübesi yetecek mi bilmiyorum ama en kuvvetlisi.
Ee, Atalanta abi sürpriz kayıp. Yani Cagliari içeride sıfır sıfır berabere kalmak.
Çok acayip.
Atalanta ara ara seviyor böyle sürpriz kayıpları.
<laughs> Evet.
Yani zirve hesabı bu sene o sene mi derken e, üst üste geldi kayıplar.
İyi, iyi. Abi şey, e, Yani oyunda Atalanta e, Cagliari yapacağını direnmeye çıktı. Ama Atalanta çok etkisizdi. Yani herhalde Şampiyonlar Ligi öncesi ve sonrası, özellikle sonrası Atalanta'yı zorluyor.
Halil Umut Fener dağıttı abi Atalanta'yı.
Ya gördüm maçı izlerken ya böyle bir şey yok ya. Gördüm ya. Ama şey bence e, Atalanta Lig Şampiyonlar Ligi biraz yordu. Yordu, o yorgunluk tesir etti takıma. E, kolay değil. Avrupa deplasman dönüşü lig maçı büyük sürpriz oldu. Hiç etkili olamadı yani Atalanta.
O zaman oynanacak maçlara geçelim hızlıca. Venezia, Lazio.
İki.
Ben de sürpriz beklemiyorum açıkçası. Torino, Milan.
Şimdi Feyenoord'dan nasıl sonuçlanacak? Bence o önemli. E, dersen ki abi ondan bağımsız bir şey söyle.
Abi bence Feyenoord'u eler, Torino'ya puan bırakırız.
E, ya sen hep böyle diyorsun, anasını satayım, hep tutuyor böyle. E, zor maç Torino.
Ligde çünkü puan, yani Verona'da maçına da bırakmadık puan. Ligde fena gitmiyoruz. Bence Conceiçao'yla bir orada Torino'ya takılırız gibi geliyor.
Zor maç Torino. Net konuşamıyorum ama tabii ağır basan Milan. Bence de kazanması lazım ama bilmiyorum nasıl olacak.
Inter, Genoa.
Rahat geçer Inter.
Hep böyle e, iyi geliyor biraz Genoa Inter'e. Gerçi ligin ilk yarısındaki maç beraber bitmişti sanki, yanlış hatırlamıyorsam. iki iki mi?
Ben, ben, bence de. Hatta son dakikada atmıştı Genoa.
Evet evet iki iki bitmişti. Ee, ama bu maçı götürür gibi. Como Napoli.
E işte bir maç daha. Bir maç daha.
Abi Como'nun fikstürü ne böyle? Her hafta bir tane olayıyla oynuyor.
Vallahi o rakipleri düşünsün. Como için giren çıkan yok abi. Ee, ben Conte faktöründen dolayı Napoli diyorum ama çok zor maç geçecek Como şey, Napoli için.
Verona, Fiorentina.
Yani eşeklik etmesinler, alsınlar Verona maçını Fiorentina. İyi bir kurtarış olur onlar için şey Como'dan sonra.
Empoli, Atalanta artık.
Ee, Atalanta'nın da zorlu bir maçı var. Zor efor sarf edeceği maçı var ama ben Empoli'yi geçeceğini düşünüyorum. Empoli biraz şansına küsün.
Cagliari, Juventus.
Ee, Juventus da zorlu bir Hollanda deplasmanına gidecek. Dönüşü var bu işin ama sanmıyorum ki Juventus Cagliari'den boş dönsün. Ama şaşırtırsa da, şaşırtması da ne oluyor? Beraberlik oluyor. Vay efendim Juventus'ta nasıl berabere kaldı demem. Yani Atalanta'nın beraberliğine şaşırdım, ona şaşırmam.
Roma, Monza.
Ya ne yaptı bunu? Kim çekti bu fikstürü Roma'ya ya?
<laughs>
Vallahi Ranieri dedeme kurra şansı vermiş Allah. Yolu açık olsun, ne diyeyim.
Kesinlikle katılıyorum. Abi ağzına sağlık. Keyifli bir yayın oldu.
Teşekkür ederim Mert.
Sağ ol geldiğin için.
Sağ olasın.
Programın sonuna geldik efendim. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.